Evet, merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte güveçte yaprak sarması yapacağız. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hazırsanız başlayalım. Evet anne, ne ile başlıyoruz?
Evet, şimdi ilk önce soğanlarımızı doğrayacağız. iki adet soğan.
Şu an sarmanın iç malzemesini yapıyoruz değil mi anne?
Evet, iç malzemesi.
İçine.
Hı hı. Evet, şimdi ocağımızın altını yakabiliriz. Tavamıza biraz yağ. Soğanlarımızı tavaya alıyoruz. Soğanlarımız orada kavrulurken iki diş kadar da sarımsak doğruyoruz. Evet, şimdi pirincimizi ve bulgurumuzu ölçüyoruz. Bir su bardağı pirinç, bir su bardağı da bulgur. İsterseniz hep pirinçle de yapabilirsiniz ama ben böyle daha çok sevdiğim için ikisini karışık yap- yapıyorum. Bu kadar yeterli zannedersem. Bunları güzelce yıkıyoruz.
Evet, şimdi soğanlarımızın içine sarımsaklarımızı ekleyebiliriz. Sarımsağın aromasının geçmesi için birazcık daha kavrulması gerekiyor. Bu arada maydanozlarımızı da kıyabiliriz. Evet, soğanlarımız bu kadar yeterli. Şimdi salçamızı koyabiliriz. Şöyle bir kaşıktan birazcık fazla. Şimdi pirincimizi ilave ediyoruz.
Evet, pirincimizi ilave ediyoruz şimdi.
Ben her şeyi göz kararı yaptığım için biraz ölçüde zorlanıyorum ama size yine de yani düzgün bir ölçü vermek istiyorum. Şimdi tuzunu ekleyeceğiz ve de baharatlarını koyacağız. Birazcık pul biberi, biraz nane.
Tuzunun biraz fazla mı olması gerek yani?
Evet, birazcık fazla olması lazım.
Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir iç oldu şu an.
Şimdi iyice kavuruyoruz malzememizi. Biraz sonra üzerine suyunu ilave edeceğiz.
Evet, iç malzememiz iyice kavruldu. Şimdi bir su bardağı su ekleyeceğiz. Altını iyice kısıp üstüne kapağını örteceğiz.
Altını kısıyoruz.
Kapağını da örtüyoruz. Bu biraz şey yapacak, pişecek, böyle demlenecek.
Evet, iç malzememizi suyunu çekene kadar pişirdik. Ara sıra karıştırmayı unutmayın.
Evet, karıştırıyoruz. İyice demlenmesi lazım. Pirinçlerin yumuşaması için. Daha sonra maydanozun içine koyacağız.
Evet, şimdi iç malzemesi, bütün malzemeleri ekledik.
Evet.
Karıştırıyoruz.
Evet, bu demlenirken şimdi güvecimizin içine kemiklerimizi yerleştireceğiz. Daha lezzet vermesi için sarmamıza şöyle yerleştiriyorum. Evet, bu kadar. Evet, içimiz oldu. Bir daha karıştırıp altını kapatabiliriz. Evet, altını kapatıyorum şimdi.
Evet, artık sıra sarmalarımızı sarmada.
Dün geceden ıslamış olduğumuz yapraklarımızı birazcık suyunu süzüp sarmamızı yapmaya başlıyoruz.
Şöyle tersini yukarı gelecek şekilde sarmamıza başlıyoruz. Evet. Şu şekil. Şu şekil sarıyoruz.
İnce ince.
İnce ince, evet. İç malzemesini ne kadar az koyarsak sarmamız da o kadar ince olacaktır.
Sonra da yanlarını kapatıyoruz.
Hı hı. Bu şekil. Yapraklarımız bitinceye kadar böyle sarmaya devam edeceğiz.
Evet, aynı işlemi tekrarlıyoruz. İçimizi koyuyoruz. Yayıyoruz ince olması için.
Şu şekil. Önce üstlerinden sonra da yanlarından kapayarak sarmamızı sarıyoruz. Bu şekil.
Bu şekilde güveci dolduracağız.
Evet.
Evet, şu şekilde sarmalarımızı sardık. Güvecimizi doldurduk. Şimdi pişirme işlemine başlayacağız.
İlk önce üzerine yağ gezdireceğiz, zeytinyağı. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine bir tabak kapatacağız. Ve suyunu veriyoruz. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi kapağını örtüp altını açabiliriz. Evet. Böylece yaprağımızı sarmış bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, sarmamızı pişirdik. Şu şekilde göstereyim. Şimdi tabağa alacağız. Çok güzel oldu. Size de tavsiye ederiz.
Evet, sarmamızın da son halini göstermek istedim. Şu şekilde sunum yaptım. Gerçekten güzel oldu. Denemenizi öneririm. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, iyi günler.